Tarih dediğimiz şey çoğu zaman geçmişin kendisinden çok o geçmişin bize nasıl anlatıldığıyla ilgilidir. Çünkü tarih yalnızca bir zaman çizelgesi değildir. Aynı zamanda efsanelerle, siyasi amaçlarla, halk anlatılarıyla ve kimi zaman da yanlış anlamalarla örülmüş bir hikaye ağıdır. Ve ilginçtir ki bu ağın bazı düğümleri o kadar sıkı atılmıştır ki artık çözülmeleri neredeyse imkansız gibi görünür. Zihinlerimize kazınmış bazı tarihi gerçekler aslında hiç yaşanmamış olayların, yanlış anlaşılmış bulguların ya da propaganda ürünü efsanelerin mirası olabilir. Yani bir noktadan sonra ne olduğundan çok neyin doğru sanıldığı önem kazanmaya başlar. Mesela Ortaçağ insanlarının dünyanın düz olduğunu sandığına dair o yaygın hikayeyi hatırlayın. Ya da üç yüz Spartalı'nın kahramanca sonuna kadar savaştığı anlatısını. Vikinglerin boynuzlu miğferleri, piramitlerin kölelerle inşa edildiği düşüncesi, Druidlerin kanlı ayinleri. Bunların hepsi bize yıllarca tekrar tekrar anlatıldı. Kitaplarda, belgesellerde, özellikle filmlerde karşımıza çıktı. Zamanla bu anlatılar öyle bir gerçeklik hissi kazandı ki artık sorgulanmaz hale geldiler. Oysa bugün tarihçilerin, arkeologların ve bilim insanlarının ortaya koyduğu veriler bu gerçek sandıklarımızın pek çoğunun aslında birer uydurma olduğunu gösteriyor. Bu videoda tarihin en çok bilinen ama en az doğru olan beş büyük efsanesini ele alacağız. Ama sadece yanlışları düzeltmek için değil, aynı zamanda şu soruyu da sormak için: neden bazı tarihsel yanlışlar bu kadar uzun süre hayatta kalabiliyor ve bu uydurmalar geçmişi değilse bile bugünü nasıl etkiliyor? Ortaçağ insanı dünyanın düz olduğunu sanıyordu İfadesi modern zamanların en inatçı tarihsel efsanelerinden biridir. Hatta öyle ki bazı ders kitaplarında bile bu bilgi hala yer bulabiliyor. Bu yanlış inanç yalnızca Orta Çağ'ı karanlık, dogmatik ve bilime düşman bir dönem gibi göstermekle kalmaz. Aynı zamanda modern zamanların kendini fazlaca yüceltme arzusunun da bir ürünüdür. Ama gelin işin aslını bir konuşalım. Ortaçağ Avrupa'sında eğitimli hiç kimse dünyanın düz olduğunu düşünmüyordu. Evet, hiç kimse. Antik Yunan'dan beri dünyanın yuvarlak olduğuna dair hem gözlemsel hem de matematiksel veriler vardı. Milattan önce altıncı yüzyılda Pisagor, ardından Aristoteles gökyüzü gözlemleriyle dünyanın yuvarlak olduğunu ileri sürmüştü. Daha da çarpıcısı milattan önce üçüncü yüzyılda Eratosthenes sadece gölge uzunluklarına bakarak dünyanın çevresini oldukça isabetli bir şekilde hesaplamıştı. Bu bilgiler Roma döneminde de biliniyor ve aktarılıyordu. Peki sonra ne oldu? Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Batı Avrupa'da entelektüel hayat zayıflasa da bilgi tamamen kaybolmadı. Orta Çağ boyunca manastırlarda, skolastik okullarda ve İslam dünyasından Latince'ye çevrilen eserler aracılığıyla antik bilgi birikimi yaşatıldı. Örneğin on üçüncü yüzyılda yaşamış olan ünlü Hristiyan düşünür Thomas Aquinas kaynak olarak kullandığı Aristoteles de zaten yuvarlak bir fikri savunduğunu biliyordu. Aynı dönemdeki Avrupalı gökbilimciler yeryüzünün küresel şekline ilişkin bilgiyi tartışıyor, geliştiriyor, hatta haritalar ve navigasyon teknikleri üzerine çalışıyordu. Peki bu düz dünya efsanesi nereden çıktı? Asıl ilginç olan da bu. On dokuzuncu yüzyılda özellikle A B D ve Avrupa'daki bazı yazarlar Orta Çağ'ı bilime düşman karanlık çağ olarak etiketlemek istediler. Bunun en bilinen örneklerinden biri Amerikalı yazar Washington Irving'in bin sekiz yüz yirmi sekizde yayımladığı Columbus adlı yarı kurmaca biyografisidir. Irving, Kristof Kolomb'un okyanusu aşıp Hindistan'a ulaşmak istemesine rağmen dönemin kilise otoritelerinin buna karşı çıktığını ve dünyanın düz olduğunu savunduğunu yazdı. Ancak bu olayın tarihsel bir karşılığı yok. Kolomb'un karşılaştığı sorun dünyanın düz olduğuna dair bir inanç değil, mesafeye dair yanlış hesaplamalardı. Okyanusun genişliğiyle ilgili görüş ayrılıkları vardı. Dünyanın şekliyle ilgili değil. Bu mitin yayılmasında on dokuzuncu yüzyılın ilerleme anlatısı da büyük rol oynadı tabii. Modern bilim ve seküler düşüncenin yükselişi sırasında önceki dönemler, özellikle Orta Çağ, karanlık, bağnaz ve cahil olarak sunuldu. Bu durum geçmişe dair daha incelikli bir bakış yerine karikatürize edilmiş bir tabloya yol açtı. Böylece insanların yüzyıllar boyunca dünyanın düz olduğuna inandıkları fikri tarihsel bir gerçek değil, modern bir efsane haline geldi. Yani özetle Orta Çağ insanı dünyanın düz olduğunu sanıyordu demek, tıpkı dinozorlar çağında insanlar vardı demek kadar yanlış. Asıl doğru olan şu: yuvarlak dünya bilgisi binlerce yıl boyunca biliniyor, tartışılıyor ve öğretiliyordu. Tarih yalnızca geçmişi değil, o geçmişin nasıl anlatıldığını da sorgulamakla ilgilidir ve bazen en karanlık görünen çağlar sanıldığından çok daha aydınlık olabilir. Ortaçağ videomuzda bunu anlatmıştık. İnsanlar geçmişte neye inandı, neye inanmadı bunu bazen anlamak göründüğünden daha zor. Çünkü tarihin içinden değil, anlatılarından besleniyoruz. Aynı düz dünya efsanesi gibi bir başka anlatı da kahramanlıkla yoğrulmuş ama gerçekte çok daha karmaşık. üç yüz Spartalı'nın o ünlü direnişi. Sparta'nın üç yüz askeri Termofili geçidi ve önlerinde dev bir Pers ordusu. Geri dönün diyorlar onlara. Topraklarımızı çiğneyemezsiniz. Tüm dünya onları tanıyor. Filmlerde, kitaplarda, video oyunlarında üç yüz Spartalı insanlık tarihinin en ikonik kahramanlık anlatılarından birine dönüştü ama sorun şu: bu anlatı tarihsel gerçeklikten çok ulusal gurur, ve kültürel mitolojiyle örülmüş bir propaganda ürünüdür. Evet, Termofili Savaşı gerçekten yaşandı. Evet, Spartalılar da oradaydı ama ne yalnızdılar ne de savaş o kadar epik geçti. Milattan önce dört yüz seksen yılında ikinci Xerxes komutasındaki Pers ordusu Yunanistan'a büyük bir sefer düzenledi. Bu Pers-Yunan savaşlarının en kritik anlarından biriydi. Persler deniz ve kara gücüyle birlikte devasa bir orduyla ilerliyordu. Yunan şehir devletleri ise dağınık, çoğu zaman birbirine düşman ve ortak savunma konusunda isteksizdi. Ancak Pers tehdidi karşısında bazı şehirler birleşmeye karar verdi. İşte bu noktada Termofili geçidi önemli bir savunma hattı olarak belirlendi. Sparta Kralı birinci Leonidas komutasındaki üç yüz Spartalı asker bu dar geçidi savunmak üzere yola çıktı. Ancak bu üç yüz kişi orada yalnız değildi. Yanlarında yaklaşık yedi bin kişilik birleşik bir Yunan kuvveti de vardı. Teselyalılar, Tebaililer, Lokrisliler, Tesfaililer, hatta köle statüsündeki Helotlar da bu kuvvetin içindeydi. Yani aslında bu bir üç yüz kişilik destan değil, çok uluslu bir direnişin parçasıydı. Ama tabii anlatı öyle işlemedi. Savaş üç gün sürdü. İlk iki gün boyunca Yunan kuvvetleri dar geçidi başarıyla savundu. Ancak üçüncü gün Efialtes adlı bir Yunanlının ihanet ederek Perslere dağ yolunu göstermesiyle Pers ordusu arkadan dolaştı ve Yunan birliklerini çembere aldı. Leonidas geri kalan birliklerin çekilmesini emretti. Küçük bir kuvvetle geçidi tutmaya çalışarak savaşa devam etti. Evet, üç yüz Spartalı burada sonuna kadar savaştı ve öldü. Ama onlarla birlikte savaşan yedi yüz Tesfiyalı da geri çekilmeyip aynı kaderi paylaştı. Yani ölümü seçenler sadece Spartalılar değildi. Fakat onların hikayesi unutuldu çünkü bu Sparta'nın yalnız kahramanlığı anlatısına uymuyordu. Peki neden bu efsane böyle anlatıldı? Çünkü tarih yalnızca olanları değil, ihtiyaç duyulanları da kaydeder. Sparta'nın aşırı disiplinli, askeri gücü tapan kültürü Batı dünyasının cesaret, fedakarlık ve özgürlük uğruna ölmek gibi değerleriyle kolayca örtüştü. on dokuzuncu yüzyıl milliyetçiliğiyle, yirminci yüzyıl savaş propagandalarıyla, hatta yirmi birinci yüzyılın popüler kültürüyle bu anlatı yeniden üretildi, parlatıldı ve sinematikleştirildi. Özellikle Frank Miller'ın üç yüz adlı çizgi romanı ve onun film uyarlaması bu efsaneyi tam anlamıyla bir kahramanlık destanına dönüştürdü. Gerçekler bir kenara bırakıldı çünkü hikaye hakikaten çok daha satar hale geldi bu şekilde. Ancak tarih kahramanlık anlatılarından ibaret değildir. Gerçekler daha karmaşıktır. Termofili'de yaşanan Yunan şehir devletlerinin parçalı yapısını, ihaneti, stratejik hataları ve kolektif bir direnişi içerir. Ama biz anlatması kolay olduğu için sadece üç yüz kişiyle dev bir orduya karşı duran cesur adamları hatırlamayı tercih ediyoruz. Ve böylece tarihin en büyük abartılarından biri yüzyıllar boyunca gerçeğin önüne geçti. Tabi sadece bu mu? Başkaları da var. Tarih bazen sessiz kalır. Özellikle de anlatmak istemediğimiz şeyler söz konusu olduğunda, ama bazı efsaneler var ki o kadar çok tekrar edilmiştir ki gerçekler tozun altındadır artık. Tıpkı Spartalıların yalnız savaştığı yanılgısı gibi bir diğer dev efsane de taş bloklardan yükselir. Piramitlerin nasıl yapıldığı meselesi. Piramitler devasa taş bloklarla inşa edilmiş, zamanın ötesinde yapılar. Öyle ki onları gören herkesin aklına aynı soru gelir. Bu nasıl mümkün oldu? Cevapsa ne Hollywood'un bize fısıldadığı gibi zincirli kölelerde ne de YouTube'un arka sokaklarında dolaşan uzaylı teorilerinde saklı. Gerçek çok daha sade, çok daha insani ve aslında çok daha etkileyici. Piramitleri iyi beslenen maaşlı işçiler yaptı. Hem de büyük bir mühendislik ve organizasyon becerisiyle. Önce şu efsaneyi bir kenara koyalım. Hayır, Mısır piramitleri köleler tarafından inşa edilmedi. Bu fikir özellikle Batı kültüründe oldukça yaygın. Bunun en büyük nedeni ise İncil'de yer alan Yahudi köleliği anlatıları. Ancak arkeolojik veriler bu anlatının piramitlerle ilgisi olmadığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Piramitlerin inşa edildiği dönem olan eski krallık dönemi, yani yaklaşık milattan önce iki bin yedi yüz iki bin iki yüz İsrailoğullarının Mısır'da bulunduğu varsayılan dönemden yüzyıllar öncesine dayanıyor. Dahası arkeologlar Giza platosunda piramitlerin hemen yakınında işçilerin kaldığı köyler, mutfak alanları, fırınlar ve mezarlıklar buldular. Bu insanlar köle değil, dönemin şartlarına göre oldukça iyi koşullarda çalışan işçilerdi. Yapılan kazılarda bulunan kemiklerin durumu bu insanların protein açısından zengin beslendiğini ve ağır işçilik sonrası tedavi gördüklerini gösteriyor. Kazalardan sonra kemiklerin düzgün şekilde kaynaması onların sağlık hizmetine erişimi olduğunu düşündürüyor. Köleler için böyle bir ilgi ve bakım mümkün müydü? Elbette hayır. Bu işçiler maaş alıyor, yiyecek ve içecek sağlanıyor. Hatta ölenler onurlu mezarlıklara gömülüyordu. Bazıları için bu tanrılar adına yapılan kutsal bir görevdi. Çünkü piramitler sadece Firavun'un mezarı değil, aynı zamanda tanrısal düzenin de bir parçasıydı. Gelelim şu uzaylı meselelerine. O taşları bu kadar hassas kesip nasıl taşıdılar, bugün bile aynısını yapmak çok zor diyenlerin sesi hiç eksik olmaz. Ve elbette bu boşluğu demek ki uzaylılar yaptı abi Anunnakiler gibi süslü açıklamalarla doldurmak isteyenler hemen devreye girer. Ancak bu iddiaların arkasında çoğu zaman hem bilimsel cehalet hem de Doğu toplumlarını küçümseyen oryantalist bir bakış yatar. Çünkü bakışa göre antik Mısırlılar gibi ilkel topluluklar bu kadar gelişmiş bir yapıyı kendi başlarına yapamazlar. Bir üst akıl gelmeli ve onları yönetmeliydi. Oysa gerçekler çok daha net. Mısırlılar olağanüstü mühendislik bilgisine, mükemmel bir organizasyon yapısına ve bolca da zamana sahipti. Yapım süreci mevsimsel olarak Nil taşkınları sırasında, yani tarım yapılamayan aylarda organize ediliyordu. Bu sayede binlerce insan geçici olarak inşaat alanına yönlendirilebiliyordu. Kaldıraç sistemleri, eğimli rampalar, silindirler ve taş kaydırma teknikleri sayesinde bu devasa bloklar taşınıyor ve hassas bir şekilde yerleştiriliyordu. Bugün bile Giza'daki büyük piramidin yatay taş dizilimindeki hata payı birkaç milimetreyle sınırlı. Bu uzaylı yapmış olabilir gibi fantastik bir yaklaşımdan çok daha saygıdeğer ve etkileyici değil mi? Yani özetle ne zincirli köleler vardı ne de yıldızlar ötesinden gelen mühendisler. Piramitleri inşa edenler kendi zamanlarının işçileri, ustaları ve mühendisleriydi. Bu insanlar insanlık tarihinin en ikonik yapılarını yalnızca taş ve zeka ile, sabırla organize olarak ve kutsal bir amaç uğruna inşa ettiler ve belki de bu yüzden bu yapılar hala dimdik ayakta. Bir uygarlığı büyütmenin en güçlü yolu onun efsanelerini de büyütmektir ve bazen bu efsaneler gerçeklerden çok daha cazip hale gelir. Antik Mısır'da köle olmayan ustalarla yükselen piramitlerden şimdi de kuzeyin savaşçılarına geçiyoruz ama bu kez de karşımıza tarih değil, sahne kostümleri çıkacak. Eğer size Viking desem gözünüzde ne canlanır? Büyük kaslı bir adam, yüzünde yırtıcı bir ifade, elinde balta ve başında boynuzlu bir miğfer tabii ki. İşte bu görüntü modern dünyada Viking imajının neredeyse standart haline gelmiş hali. Filmlerde, çizgi filmlerde, logolarda, hatta bazı futbol takımlarının maskotlarında bile bu boynuzlu miğfer yer alır. Ama küçük bir sorun var. Bu görüntü tamamen bir uydurmadan ibaret. Tarihsel olarak Vikingler hiçbir zaman boynuzlu miğfer takmadı. Belki de Viking dizisinin doğru yaptığı tek şey. Bu efsanenin kökeni on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sına, özellikle de Alman romantizmine dayanıyor. Benim de çok sevdiğim bir isim. bin sekiz yüz yetmiş altıda Richard Wagner'in meşhur operası Der Ring des Nibelungen sahnelenirken kostüm tasarımcıları dramatik bir hava yaratmak için savaşçıların başına boynuzlu miğfer yerleştirdi. Bu sahne estetiği açısından mükemmeldi. Korkunç, barbar bir hava veriyordu. Ancak bu görüntü hızla gerçek sanılmaya başlandı. O kadar etkileyici bir görseldi ki tarihsel doğruluğa ihtiyaç bile duyulmadı. Ve zamanla bu sahne kostümü Viking tarihinin yerini aldı. Arkeolojik verilerse çok daha farklı bir tablo çiziyor. Bugüne kadar keşfedilen Viking dönemine ait hiçbir savaşçı mezarında boynuzlu bir miğfer bulunmadı. Bulunan birkaç miğfer örneği ise son derece sade, işlevsel ve boynuzsuz. Çünkü savaşta boynuz takmak tam bir stratejik felaket olurdu. Düşünün, başınızda iki büyük çıkıntı var ve rakibiniz size sadece o çıkıntılardan tutarak darbe indiriyor. Savaş meydanında görkemli görünmek değil, hayatta kalmak önemlidir. Ve Vikingler dönemin en acımasız savaşçıları olarak bu gerçeği çok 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 iyi biliyorlardı. Peki ama bu boynuz hikayesi de nereden çıktı? Aslında boynuzlu miğferler Vikinglerden çok daha eski dönemlere ait ritüel objelerden geliyor. Bronz çağına ait bazı İskandinav heykelciklerinde boynuzlu başlık takmış figürler görülüyor. Ancak bunlar muhtemelen savaşçılardan ziyade dini ya da törensel figürlerdi. Aynı şekilde Antik Yunan ve Roma kaynaklarında Keltler gibi bazı halkların boynuzlu miğferler kullandığına dair ifadeler mevcut ama yine bunlar istisnai ve sembolik objelerdi. Gerçek savaş alanında pek pratik değillerdi. Bu mitin yerleşmesinde bir diğer faktörse Batı'nın barbar algısı. Vikingler Hristiyan Avrupa'nın kıyılarını talan eden, manastırları yağmalayan pagan savaşçılardı. Onları olduğundan daha vahşi göstermek batılı zihinlerde hem tarihsel korkuyu hem de dini üstünlüğü pekiştiren bir işleve sahipti ve zamanla bu anlatı görselleşti. Romanlara, sahnelere, filmlere taşındı. Bugün Viking denince aklımıza gelen o boynuzlu başlık aslında bize tarihi değil, modern hayal gücünü anlatıyor. Kısacası Vikingler ne boynuzlu miğfer taktı ne de çizgi romanlardaki gibi giyindi. Gerçek Viking savaşçıları sade zırhlar, deri başlıklar ve pratik silahlar kullanıyordu. Onların asıl gücü miğferlerinden değil, denizcilikteki ustalıklarından, taktik zekalarından ve dayanıklılıklarından geliyordu. Boynuzlar değil, disiplin ve organizasyon onları çağının korkulan gücü haline getirdi. Bir toplumun nasıl hatırlandığı onun nasıl yaşadığından çok nasıl temsil edildiğine bağlıdır. Vikingler savaşçıydı ama onların da hikayesi yeniden yazıldı. Şimdi tarih sahnesinde bir başka pagan halk var, Keltler. Onlar da yıllarca kanlı ayinlerle anıldı. Peki bu anlatılar gerçekten yaşanmış mıydı yoksa yalnızca korkunun gölgesinden mi ibaretti? Sisli ormanlarda gizemli ayinler, beyaz cübbeli rahipler ve dev taş yapılarının etrafında dönen korkutucu ritüeller. Druidler denince birçok insanın aklına böyle sahneler gelir. Özellikle de o iddia, İnsan kurban etme. Yüzyıllar boyunca Druidlerin yani Keltlerin dini liderlerinin kanlı ayinlerle tanındığı söylendi. Peki ama bu ne kadar doğru? Druidler gerçekten insan kurban ediyor muydu? Yoksa bu da tarihin bize oynadığı bir başka oyundan mı ibaret? Öncelikle Keltler yazılı bir miras bırakmadı. Yani elimizde doğrudan bir Druid kaynağı yok. Tüm bu bilgilerimiz onları gözlemleyen dış kaynaklardan geliyor. Ve bu dış gözlemcilerin başında da Romalılar var. Julius Caesar, Galya Savaşı adlı eserinde Druidlerin insanları büyük kafeslerde yakarak tanrılara kurban ettiğinden bahsediyor. Aynı dönemin diğer Latin yazarları da benzer iddialarda bulunuyor. Ancak burada durmak gerekiyor. Çünkü bu anlatıların hemen hemen hepsi Roma'nın savaşta olduğu bir halkı medenileştirme gerekçesini haklı göstermek için yazılmış propagandalarla doludur. Sezar Galya Seferi sırasında Keltleri vahşi, mantıksız, kana susamış bir halk olarak tanıtarak hem Roma halkının desteğini hem de tarihsel meşruiyetini kazanmak istemişti. Druidleri çocuk kurban eden, akıl dışı ritüellerle uğraşan bir öteki olarak resmetmek fetih hareketinin uygarlaştırıcı bir müdahale gibi algılanmasını da kolaylaştırıyordu. Bu sadece Keltlere değil, Roma'nın karşı karşıya geldiği birçok halk için izlenen klasik bir stratejiydi. Hatta benzer anlatılar Kartacalılar için de yapılmış, onlar da çocuk kurban eden barbarlar olarak tasvir edilmişti. Peki arkeoloji ne diyor? Günümüze kadar ulaşıp analiz edilen Kelt mezarlarında bazı şiddet izlerine rastlanıyor. Ancak bu izler sistematik bir insan kurbanı geleneğine değil, daha çok savaş, bireysel çatışmalar ya da cezalandırma gibi durumlara işaret ediyor. Bazı araştırmacılar özellikle İrlanda ve Britanya'da ritüel amaçlı ölümlere dair ipuçları bulunduğunu kabul etse de bunların sayısı oldukça sınırlı. Yaygın bir dini pratikten çok dönemsel ya da bölgesel istisnalar var gibi görünüyor. Dahası Druidlerin toplum içindeki rolü sadece rahiplik değildi. Onlar aynı zamanda bilginler, astronomlar, şifacılar ve hukukçulardı. Antik kaynaklarda bile onların yıldız hareketlerini gözlemlediği, doğayla uyumlu yaşadığı ve sözlü geleneğe büyük önem verdiği yazılır. Bu yönleriyle Druidler kana susamış bir tarikat olmaktan çok o dönemin entelektüel sınıfına karşılık gelir. Ancak bu karmaşık gerçek kanlı bir efsane kadar ilgi çekici olmadı tabii ki hiçbir zaman. Modern, popüler kültür bu efsaneyi canlı tutmaya devam etti. Filmler, diziler, romanlar hepsi druidleri karanlık ayinlerin ustaları olarak resmetti. Halbuki bu anlatılar tarihsel gerçeklikten çok kültürel fantezilerin ürünü ve ne yazık ki bir kez yerleşen bir mit ne kadar çürütülürse çürütülsün zihinlerde kolay kolay silinmiyor. Sonuç olarak Keltler içinde yer yer insan kurbanı vakaları olmuş olabilir. Ama bu sistemli, yaygın, dini bir gereklilik olarak yapılan bir uygulama değildi. Hele ki Druidlerin her fırsatta kurban kesen karanlık figürler olduğu fikri tarihsel değil, düşmanca yazılmış anlatıların bugüne taşınmış yankılarından ibaret. Gerçeği aramak için çoğu zaman tarihin sesini değil, o sesi kimin yükselttiğini de sorgulamak gerekir. Gerçeği böyle bulabilirsiniz. Tarih çoğu zaman neyin gerçekten yaşandığından çok neyin hafızada kaldığıyla şekilleniyor. Gerçekler karmaşık, gölgelerde gizlenir. Ama efsaneler nettir, güçlüdür, kolay hatırlanır, kolay anlatılır. İşte bu yüzden insanlar yüzyıllar boyunca dünyanın düz olduğunu sandı diye düşünürüz. üç yüz Spartalı'nın yalnız başına bir orduya direndiğine inanırız. Piramitlerin kölelerle yapıldığına, Vikinglerin boynuzlu miğferler taktığına, Druidlerin her dolunayda insan kurban ettiğine. Çünkü bu anlatılar tarihi olduğu gibi değil, olmak istediğimiz ya da korktuğumuz şekliyle sunar. Ama tarihle kurulan sağlıklı bir ilişki sadece geçmişi bilmek değil, anlatılanları da sorgulamaktır. Hangi bilgi hangi dönemde kim tarafından ve ne amaçla yayılmış? Gerçeği mi anlatıyor yoksa başka bir anlatının yerine mi geçirilmiş? İşte bu sorular bizi efsanelerden tarihçiliğe, kabullerden sorgulamaya taşıyan köprülerdir. Bu videoda ele aldığımız beş büyük uydurma sadece birkaç yanlış bilgiyi düzeltme çabası değil. Aynı zamanda tarihe nasıl baktığımızı da yeniden düşünme çağrısıdır. Çünkü gerçek tarih Ne mutlak bir hakikattir ne de tamamen bir masaldır. İkisinin arasında katman katman açılan, zamanla şekillenen, sürekli yeniden yazılan bir metindir ve bu metni okumanın ilk şartı sorgulamakla başlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.